Arkadaşlar şu anda Şeyhoğlu Bıçak'tayız. Alper abimiz, e, kendisi bıçak ustası. Abi e, bu ağaç ne ağacı?
Meşe. Kuru.
Arkadaşlar meşe ağacı.
İyice kurumuş.
Yani benim ellerim küçük, el yok ve bayağı kalın. Bıçak ne abi? Bir de bıçağı gösterebilir misin?
D iki.
D iki kaç santim abi o?
yirmi.
Namlu boyunu söyledi arkadaşlar şu anda.
Namlu boyu yirmi santim.
Yani yaklaşık yirmi santim namlu varsa bu bıçak otuz iki otuz üç santim.
on iki, on iki santim de şey var, otuz iki santim falan.
Tamam. otuz iki. otuz iki santim bıçak. Abi kaç milim?
Üç buçuk.
Bakın arkadaşlar çok canavar gibi kalın beş milim altı milim bir bıçak değil. üç buçuk milim bir bıçak. Evet. Aman Allah. Aman Allah. Hiç böyle vurulduğunu görmedim. Aman Allah. Aman Allah. Yani vurmadı. Başka bir şeydi bunun ismi. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Yani nasıl göstereyim? Çizik yok. Neresiyle vurduğunu anlayamadım. Abi odunu görebilir miyim bir daha?
Hani kabuktu belki, buraya bir daha vuralım istersen.
Ee, Alper abi çok özür dilerim. Söylemek zorundayım. Vuran e, adam bir doksanın üstünde yüz elli kilo civarı bir ah ustamız. Kaç biraz geri.
Elinden elinden fırlat.
Aman Allah'ım. Of. <laughs> Dur abi. Ne olur dur. Alper abi.
Dur. Perçinli atmadım da sap şey yaptı. Şuradan perçinleyecek bu.
Arkadaşlar bir dakika, bir koyu yer bulmak zorundayım. Ee, burada göstermek zorundayım. Arkadaşlar. Yani inşallah görünüyordur. Tabi ağacın izleri var fakat çizik yok. En uç kısma bakın. Ee, vallahi ee, Alper abi, yıllardır video çekiyorum. Ben baltayla böyle vurulduğunu görmedim.
Ya kalırsa benim elimde kalsın. Gittiği yerde beni utandırmasın sonra.
Abi bu bıçağı kim böyle bir şeye vuracak ki yani?
Vuran çıkar.
Arkadaşlar.
Bütün bıçaklar böyle. Ee, Şeyhoğlu Bıçak. Aynı zamanda devlet büyüklerine bıçak yapan, ee, işte bu Doğadaki İnsan adlı programda Serdar abimize, Serdar Kılıç abimize bıçaklar yapıp gönderen, hatta bir programında on altıncı bölümde dahil olan abimiz, Alper abimiz.
on altıncı bölüm.
Ben videonun altına Instagram ve Facebook adreslerini e, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ve her türlü soruyu oradan telefonla ya da soruyla sorabilirsiniz. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.